Birisi Roblox mu aynı ya? Of bir tabletim yok ki ya. Kesin Nisa tablet oynuyor. Roblox oynuyor kesin. Gidip onu almalıyım. Evet. Bu elimdeki dondurmaları onu vereceğim. Onu bayıltacağım. Tabletini alacağım. Ve Roblox oynayacağım. Yaşasın. Roblox oynamaya bayılırım. Yaşlıcada teyze geliyor bakayım Nisa'nın kapısını çalayım zile basıp saklanayım buraya sessiz olun tamam mı hemen onu dinle basmalıyım ben saklanayım hemen evet beni görmesin şu duvarın arkasına saklanayım beni görmesin evet evet yukarı doğru çıkayım beni burada görmez inşallah hemen onlar kapıyı açınca içeri girmeliyim Nisan ne yapıyorsun? Roblox Roblox mu oynuyorsun? Evet. Anneciğim Roblox oynamaktan sıkılmadın mı? Hayır anne sıkılmadım. Çok mu eğlenceli? Evet. Ay Nisa ben dışarı çıkmam gerekiyor. Sen hadi Roblox'un oyna ben gelirim. Aa, Nisa? Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Hadi bir bakalım. Bakalım. Kimse var mı? Aa, kimse gözükmüyor. Aa, kimse gözükmüyor Nisa da aşağıdan biri mi bastı acaba? Hı -hı. Allah Allah. Neyse. Hadi gel kapıyı örtelim. Ben de gideyim markete alışverişimi yapayım. Tamam mı Hı -hı. neyse? Hadi sen geç içeri Hı -hı. Roblox oynamaya devam et. Hı -hı. Yaşasın. Beni görmediler. Aa. Kapıyı kapattılar. Of. Nasıl açacağım? En iyisi 23 güçlerimle açayım. Hazır annesi de evden çıkmıştı. eve girmeliyim? Pokus. Pokus. <laughs> Evet. Kafa açılıyor yavaş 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 eve gireyim. Hadi Nisa'yı kandıralım. O dondurmaları ona vereceğim. Bayıltacağım onu. Tablet de benim olacak. Roblox sesleri bu taraftan geliyor. Bakalım o tablet benim olmalı. Çok heyecanlıyım Roblox oynayacağım için. Evet onu bayıltacağım. Bu dondurmaları vereceğim. Bayıltacağım Nisa neredesin? Nisa neredesin? Ha, bakalım ha, orada evet size ya. Evet Roblox oynuyor. Şimdi sen görürsün Nisa. Ne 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 Roblox çok eğlenceli. Aa kapı çalıyor. Geldi acaba annem mi geri geldi? Bakayım kim gelmiş. Aa sen de kimsin? Merhaba evladım. Ben çok yaşlıyım. Çok acıktım. Baksana hava çok sıcak olduğu için çok güzel dondurmalar getirdim. Çok susadım. Sen bana su ver ben de sana bu dondurmaları vereyim olur mu? Çok güzel çok seveceksin evladım. Hadi ye lütfen bunları. Al bakalım bunlar senin. Yaşasın. Planım bir şey arıyor. Evet Dondurmayı yedi an bayılacak. Ve ben de tabletini alacağım. Roblox benim olmalı. Roblox alacağım. Yaşasın. Al Çok yorulmuşsundur. Teşekkür ederim evladım. Al bu da senin olsun madem öyle. Çok sevindim. Hadi ye bakalım. Ben de bu suyu içeyim. Hadi ye lütfen seni bekliyorum. Önce yemelisin o dondurmaları. Çok lezzetli. Eminim çok Beğeneceksin. Evet beğendin mi? Hadiye ye bakalım. Aa, yaşasın. Bayıldı. Hadi bir kontrol ederim. Bayılmış mı bayılmamış mı? Yaşasın. Bayılmış gibi gözüküyor. Evet. Yaşasın Nisa bayıldı. Tableti de orada. Evet alacağım. Hadi o uyanana kadar biraz Roblox oynayalım. Nasıl oynanıyor bu ya? Aa, bir bakayım çözebilir miyim acaba Nasıl oynuyor bu kız ne dersiniz Bir bakalım İnşallah ben bu oyunu çözebilirim Eyvah uyanıyor mu ne Sihirin etkisi bu kadar çabuk mu geçti bir Bakayım Nisa uyanıyor teyze, ne yapıyorsun? Ya ben tablet oynamak istiyordum Roblox oynamak istiyordum Ay en iyisi bu tablet halimde Kaçayım bu evden gideyim Hayır. buradan Hayır. yaşasın tableti aldım. Kaybolacağım. Hemen oynamalıyım bunu tamam kayboluyorum. Gideceğim şimdi. Ananana. Of ya, annem de evde yok. Nereye gitti bu yaşlı teyze? Hemen yakalayacağım. Nasıl bayıldım ya? Hadi <laughs> dışarı bakayım. Annem nerede? Marketten geldim eve. Dışarısı da nasıl soğuk? Hadi hemen içeri girmeliyim. Biz Yaşlıca teyze sen ne işin var? Aa, bu Nisa'nın tableti değil mi? Ver bunu bana ver. Git buradan git buradan dışarı. Dışarı çık yaramaz seni yaramaz. Ay almış Nisan tabletini. Nereye gidiyor ya? Ay çok şükür onu dışarı kovaladım. Hemen eve gitmeliyim Nisan ne yapıyor acaba? Hemen eve gitmeliyim Nisan, Beni çok merak etmiş olmalı. Acaba evde mi? Evet tablet aldım. Yaşlı teyze nereden çıktı karşıma ya? Kızımın tableti ne geziyor onda? Oh inanmıyorum. Az kalsın tablet elimizden gidiyordu. Yaşlı teyze bir şey yapmış oldu. İnşallah bir şey yapmamıştır. Daha önce kızımı bayıltmıştı. Nisa geliyorum. Bekle az kaldı. Nisa geliyorum. Evet. Altıncı kaptayız. Şimdi geleceğim. Açıl hadi açıl. Geldim artık. Nisa kurtardım tabletini. Nisa. Ah. O da ne? Kapağı açık inanmıyorum arkadaşlar. Kapağı açık. Nisa. Anne. Nisa. Aa, Nisa. Anne. Nisa. O elindeki dondurma da ne? Anne yaşlı gözü verdi. Nisa bak tabletini kurtardım. Gördün mü tabletini anne, kurtardım Nisa. Reyedi. O da yaşlı gözü verdi diye. Hayır anneciğim bundan sonra kimseden para almıyorsun tamam mı? Ama. Bak tabletini kaçırıyordu yaşlı gözü evet, teyze. Anne. Sakın bak bir daha uyarıyorum seni kimseden dondurma falan alma bunlar bir de hava çok soğuk bu gibi evet. ben dışarıda dondur sen dondurma yiyorsun Nisa bir daha sakın bak uyarıyorum seni Tanımadığın kişilerden yardım bir de istese hiçbir şey yiyip içmeyeceksin hmm. Ve onların tanına dahi bakmayacaksın bir de kapıyı da açma tamam mı bir daha kimseye söz mü? Yeah.